Güneşten, gölgeden, esen yerlerden, mıslığın, toprağın her zerresinden, nuruna taktığın beyaz inciden, elinde tuttuğun gonca güllerden, sana selam verip geçen birinden, ne bileyim işte kıskanıyorum. Seni kendimden bile kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Seni el alemden kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Kıskanmak aşkın kanununda var. Seven bir kalbi bu duygu sarar. Kıskanmak aşkın kanununda var. Seven tek seven kalbi bu duygu sarar. Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum. Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum.